Let me go, she said, let me go, and I will want you more. Let me go, let me go, let me go, and I will want you.
Arkadaşlar herkese merhaba tekrardan, ben Serkan Uludağ. Tarihler şu anda on Eylül iki bin on iki günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem günündeyiz arkadaşlar. Saatlerimiz on elli dokuz şu anda ve canlı yayına başlıyoruz. Arkadaşlar ses konusunda herhangi bir sıkıntı var mı? Herkes sesi net olarak duyabiliyor mu acaba şu anda? Arkadaşlar sesi net olarak duyabiliyor musunuz? Peki. Sami Bey, ben teşekkür ederim. Umarım faydalı oluyordur analizler. Çok isabetli ve mantıklı demişsiniz. Çok sağ olun. Mehmet Bey sesin net olmadığını söylemiş. Bu çatlama peki şu anda giderildi mi acaba? Biraz daha iyi mi? Sesteki bu çatlamadan bahsediyorum. Tamam, peki. Peki arkadaşlar, o zaman canlı yayına başlayalım. Öncelikle ee, her zaman olduğu gibi paritelerden başlayacağız. Euro dolar paritesi öncelikle her zaman analiz ettiğimiz parite olduğu için buradan başlayalım. Euro dolar paritesi için bu gece saatlerinde yaptığımız analizde ne demiştik? Yukarıda bir kırılma seviyesi belirtmiştik arkadaşlar. Bu kırılma seviyesinin altında kaldığımız sürece biz aşağı hareketin devamını, daha doğrusu aşağı hareketin başlayabileceğinden bahsetmiştik. Bu kırılma seviyemiz neydi? Şurada görmüş olduğumuz elli sekiz elli yedi seviyesiydi. Bu seviyeyi belirtme amacımız şuydu arkadaşlar. Bakın şimdi haftalık grafiklere baktığımız zaman bakın şuradan gelen bir, iki, üç ve dört tane tepe noktasının birleşiminden oluşan bir trend çizgimiz oluştu. Artık daha farklı trend çizgilerine bakmaya başladık. O yüzden şuradaki trend çizgisini baz aldık ve bu trend çizgisi şu an için görmüş olduğunuz gibi elli sekiz elli seviyelerin birazcık altında. Aynı zamanda bakın tam şu seviyelerde O yüzden elli sekiz elli yedi güzel bir direnç seviyesi bizce. Onun dışında bakın günlük grafiklerde yine gördüğünüz gibi iki yüzlük bir hareketli ortalamamız var. Şablonları indiren arkadaşlarımız zaten bunları görmüşlerdir. Bu da bir yirmi sekiz otuz beş civarlarında şu an için hareketli ortalamamız. Ee, bu seviyelerin, yani şuradaki iki bölgenin eğer ki üzerinde kalamaz isek e, muhtemelen geri çekilmenin geleceğini tahmin ettiğimiz için böyle bir e, görüş bildirdik. Yani bir yirmi sekiz elli beş seviyesinde. O yüzden bu seviyeye kadar bir hareket olsa da buradan aşağı doğru tepkiler gelebilir düşüncesindeyiz. Yine bakın şurada yirmi sekiz on dört daha önceki tepe noktasında birazcık üzeri olduğu için bir aralık belirttik. Bir direnç var burada da. O yüzden şuradaki bölgeyi taradık. Bugün şablonlarımızda kırk piplik bir bölgemiz var. Altında kaldığımız sürece yirmi yedi kırk beşe kadar bir hareket bekleyeceğiz. Ee, şu an için baktığımızda açılıştan itibaren aşağı doğru yaklaşık otuz beş piplik bir geri çekilme zaten gerçekleşti. Analizleri okuyan arkadaşlar da şu anda muhtemelen bundan küçük küçük de olsa faydalanmış olabilirler. Daha yirmi yedi kırk beşe kadar gitme ihtimalimiz söz konusu, bunu da belirtelim sizlere. Arkasından ne gelecek? Arkasından e, şuradaki yirmi altı yetmiş altı seviyesi gelecek ki buranın altında e, kalırsak yirmi altı otuz üç kuvvetli bir destek. Saatlik grafikler, yani kısa vade için. Buranın da altında e, görmüş olduğunuz gibi yirmi beş altmış üçe kadar geri çekilme gelebilir. Tamam, sterlin dolara bakalım şimdi. Sterlin dolar paritesi için ne diyebiliriz? Sterlin dolar için diyebileceğimiz şey şuradaki aralık var. Ee, bir altmış elli beş, bir altmış yirmi sekiz aralığı, bu seviyenin eğer ki altında kalmayı başarırsak muhtemelen aşağı doğru elli dokuz seksen altı, elli dokuz kırk üç ve elli dokuz on yediye doğru hareket gelebilir ki seksen altı hedefimize bakın neredeyse ulaştık. seksen yediye ulaşarak yaklaşık bir piplik bir farkla yukarı tepkiler verdi ki bu da açılıştan itibaren yaklaşık olarak otuz pip civarlarına denk gelen bir kar anlamına geliyor. Tekrar bu seviyeyi deneme ihtimalimiz söz konusu. Eğer geçersek demiş olduğum gibi şuradaki elli dokuz kırk üçe kadar hareket devam edebilir. Altın için baktığımızda ise altına bakarsak hemen şöyle özetleyelim. Altın için baktığımızda yukarıda bin altı yüz, pardon, bin yedi yüz kırk iki altmış iki seviyesini belirttik. Buranın altında kalırsak bin yedi yüz yirmi iki kırk dörde kadar bir hedef belirttik. Bakalım ulaşma ihtimalimiz ne kadar kuvvetli göreceğiz zaman içerisinde. Buranın altına inersek e, şuradaki bin yedi yüz on bin yedi yüz on beş aralığı var. E, şuradaki hareketli ortalamanın bulunduğu yer bu seviyelerde bir takılma yapabilir. Arkasından bin yedi yüz iki yirmi altılara kadar belki hareket devam edecektir.
Eğer ki bu kırılma aralığımızın, daha doğrusu seviyemizin üzerine çıkarsak da bin yedi yüz elli beş on ve bin yedi yüz yetmiş beş yirmi sekiz gibi yukarıda hedeflerimiz var. Bugün için aralığı biraz yüksek tuttuk. Cuma günkü hızlı hareketten sonra, çünkü eğer hareketin devamı gelirse yine aynı hızda devam edebilir diye düşünüyoruz. O yüzden bin yedi yüz kırk iki altmış ikiye lütfen dikkat edelim. Bu seviyenin eğer ki altında kalırsak sorun yok. Geri çekilmeler zaten gelebilir. Öncelikle onlara yirmi ikilere doğru, arkasından on beş, on ve sıfır ikiler. Tamamdır. Ee, altın içinde söyleyebileceğimiz şu anda bu. Dolar T L takipçileri için söyleyebileceğimiz şey ise şurada görmüş olduğumuz bir nokta seksen sıfır dört. Ee, yukarı doğru bir miktar daha hareketin devam etme ihtimali var. Yani aşağıda özellikle şuradaki seviyeyi belirttik biz dün gece bir nokta yetmiş dokuz on iki. Bu seviyenin üzerinde kalırsak yukarı doğru seksen altmış iki ve seksen doksan yediye doğru tepkiler gelebilir. Sonrasında da seksen bir elli dört ama seksen bir elli dördün de üzerinde bir kapanış bugün için beklemiyoruz. Bu sadece bir düzeltme hareketi olacak. Ee, şu anda beklediğimiz şey sadece bir düzeltme hareketi. Grafiklerde zaten bu düzeltme hareketini destekliyor ama seksen bir elli dördün üzerinde bir hedef şu an için belirtmeyelim. Eğer ki bunun üzerine hızla çıkış yaparsak belki seksen iki altmış dokuzu ileriki zamanlarda hedefleyebiliriz. Ya da belki önce seksen iki onlar sonra seksen iki altmışlar, e, bunu ileriki zamanlarda güncellemelerle belirteceğiz arkadaşlar. Son olarak da V T I'ye bakalım ve kaydımızı durduralım. Sonra burada kalan arkadaşlarla beraber tekrar devam edeceğiz. V T I için yukarı hareket etme ihtimalimiz biraz daha kuvvetli ama bugün pek güzel bir gün gözükmüyor. E, çünkü gördüğünüz gibi hareket miktarları çok değişik. Ee, yukarı hareket etme ihtimalimiz biraz daha kuvvetli olduğunu tekrar hatırlatayım. Ama onun için sanki doksan altı altmış yedilerin de üzerinde bir kalması gerekiyor. Şuradan gelen bir trend çizgimiz var, şu bacağı saymazsak. Ee, şuranın da üzerine kalırsak ancak doksan yedi yirmi yedi ve doksan sekiz yirmi altıya doğru hareket gelebilir gibi geliyor şu anda. Takip edilmesini çok fazla önermiyorum. Biraz orta vadeli düşünüyorsanız da şuradaki bölgeden faydalanabilirsiniz. Yani doksan dört sıfır dokuz doksan üç seksen iki aralığından, bu aralığın üzerinde kaldığımız sürece yön yukarı gibi duruyor şu anda. Ee, ama bu dediğim gibi yüzde elli iki yüzde elli üç ihtimalin daha da üzerine çıkmaz şu an için. Bunu da en azından V T I takipçileri için söyleyebiliriz. Tamamdır, o zaman kaydımızı durdurup burada kalan arkadaşlarla devam edelim biz.